Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Yaşar Kandemir hocamızın hikayelerle hadisi şerif derslerine devam ediyoruz. Lokma. Kâne idi Basim'un Basım veleden bir çocuk idi. Dayyibel kalbi, kalbi temiz bir çocuk idi. Basim kânenin ismi, veleden haberi, dayyibe veledenin sıfatı. Kalbi temiz bir çocuk idi. Ve kâne idi lehu, onun için var idi. Küllü ma yurid, istediği her şey var idi onun için. Yani istediği her şey onun vardı. İstediği her şey vardı. Lienne muhakkak ki ebahu, onun babası, eba innenin ismi olduğundan dolayı esma-i hamseye giriyor ebun kelimesi. Nasb haleti elif ile. Kâne idi, ne idi? Raculen ganiyen, zengin bir adam idi Basım'ın babası. Ya lil esefi, ne yazık ki, bu bir tabirdir, kalıptır. Ma kâne ya'rifu Basimun, Basım bilmiyor idi. Eyye şeyin, hiçbir şeyi, min maişetil fukarai, fakir fukara, fakirlerin yaşayışından hiçbir şeyi, vel mesakini, miskinlerin yaşayışından hiçbir şeyi bilmiyor idi. Yevmen, bir gün, fi tariqihi, yolunda, ila meydanı küretil kadem, küretil kadem ayak topu yani futbol sahasına doğru yolunda iken, yolunda gider iken, la hakahu, onun peşine takıldı, peşine koştu, kelbun bir kelp, köpek. La haka izledi, kovaladı manasına geliyor. Fe edrekehu, ve ona yetişti o köpek, fi zukakın, bir sokakta, dayyikin, dar bir sokakta ona yetişti. Fe iza bihi, tam o sırada teassera, tökezledi Basım, fenkebbe, kapandı, alel ardı, yere kapandı. Velemma, ne zaman ki fetaha ayneyhi, iki gözünü açtı, ra'a, gördü, veleden bir çocuk, naziran, bakan bir çocuk gördü. Ya da veleden bir çocuk gördü, naziran benzer, fi sinnihi, kendi yaşında yani kendisine benzer bir çocuk gördü. Ve emraeten, bir kadın gördü. Bu ikisi yekumani, yapıyordular, bir zama, ne yapıyordular? Bir zamadetin, pansuman yapıyor idiler. Ala vecihi, onun yüzüne pansuman yapıp sargı yapıyordular. Kâme bi harfi ceriyle kullanılmış. Muhammedun, Muhammed ve ummuhu, onun annesi, ba'dema enqazahu, onu kurtardıktan sonra, Basım'ı kurtardıktan sonra, neden kurtar? Engaza minel kelbi, köpekten kurtardıktan sonra, ahazahu, ikisi tuttular, başladılar, tuttular o. Yani ahazahu, Basım'ı yakaladılar, tuttular.
Ve zeheba bihi onu götürdüler. Nereye? İlâ beytihima evlerine götürdüler. Ve ahaza yakumani ve ahaza yakumani başladılar. Ahaza yakumani başlamak demek. Yapmaya başladılar. Ne? Bi tanzifil curuhi yaraların temizlenmesine başladılar. Ala vecihihi o yaralar da ala vecihi yüzünde olan yaraların temizlemesine başladılar. Feşekera teşekkür etti lehuma o ikisine Basim'un Basım. Feşahede müşahede etti fi hayretin hayret içerisinde ennehu muhakkak ki ma ebesada beytehuma evleri ne kadar da basit sade ve ma eshele maişetehuma geçimleri ne kadar yaşamları geçimleri ne kadar sade baideten aniz zahrafeti yani süsten şaşa süsten ne kadar da uzak, ne kadar şatafattan ne kadar uzak olduğunu gördü. Fe Basim'un Basim lemma ade döndüğü zaman ila beyti evine ehasse hissetti enne muhakkak o leyse birahatin fi zalike bu hususta rahat olmadığını hissetti. Rahat olmadığını fi zalike leyli bu gece rahat olmadığını hissetti. Ve lem yesteğiz ta'ame yesteğiz yestesir ve lem yesteğiz et-ta'ame ne demiş? Yani yemek yiyemedi. Boğazında lokmalar geçmedi. Yestesir et-ta'ame, yestegiz et-ta'ame. Bu yani yemekler boğazında düğümlendi. Ve fil yevmi thani ikinci günde ehazel et'imete yemek aldı. Yemekleri aldı. Elleti öyle yemekler ki cehhezet o yemekleri hazırladı. Kim? Ümmühü kendi annesi. Basım'ın kendisi annesi hazırlamış. Onları aldı. Zehebe götürdü. İla beyti Muhammed'in Muhammed'in evine götürdü. Fe ekela ve ikisi de yemeye başladılar. Ma'an beraber. İkisi de beraber yediler. Ve asbaha oldular sadikayni hamimeyni candan ciğerden ne yaptılar? Arkadaş oldular. Evet. Ve inne hazel velede muhakkak ki bu çocuk dayyibel kalbi, kalbi temiz idi bu Basım'ın. Ve raufe şefkatli idi. Şefkatli olan, kalbi temiz olan bu çocuk muhakkak ki amile yaptı, işledi. Ne gibi? Kema kâler Rasulul Kerimu. Kerim, cömert olan, şerefli olan o Resulün dediği gibi yaptı. Sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamber Allah'ın selamının üzerine olsun. Peygamber Efendimizin hangi hadis-i şerifine göre amel etmiş? Ma amene iman etmedi bi bana kim? Men o kimse ki bate uyudu. Şeb'ane tok olarak uyudu.
Halu hal ve caruhu onun komşusu ise cai'un açtır. Komşusu aç iken tok uyuyan bana iman etmedi. Uyuyor da nasıl uyuyor? İlâ cembihi yan tarafına. Yan tarafı üzerine. Komşusundan habersiz bir şekilde uyuyor. Ve huve o ya'lemu biliyor bihi o komşusunu. Yani komşusunun aç olduğunu bildiği halde yanı üzere yatıyor. Komşusu açken o tok olarak yatıyor. Revahu İbn Ebi Şeybe, İbn Ebi Şeybe rivayet etmiş. Şimdi diyor ki bate yattı şeb'ane tok olarak ila cembihi yanına. Bu ifadeden bir maksat var. Ve fi zikril cembi, burada niçin yan tarafı zikredildi cemb kelimesi? Bu cembin zikredilmesinde vardır. İş'arun şunu bildirme vardır. Bir kemali gafletihi, yani gafletinin ne kadar çok fazla olduğunu, an teahhudi carihi, yani komşusunu himaye kollama etmekten ne kadar büyük bir gaflet içerisinde olduğunu bildirmek için ne yaptı? Bu cem kelimesini kurdu, kullandı burada. Yani yanı üzere yatmak. O kadar çok gafil ki yanı üzere de yatıyor, hiçbir şeyden haberi, yani yanı üzere yatıyor, bu kadar gafillik ediyor, hiç umurunda değil yani. Keyif yapıyor manasında. Gafela an. Derslerimizi takip etmeyi, bizlere abone olmayı unutmayın inşallah. Çevremize duyuralım, bu hizmette hepimiz ortak olalım.